Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barak'la Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede neler ele alındı? Bu arada Şam yönetimi Y P G'nin kontrolündeki petrol sahalarına girdi. Peki şimdi ne olacak? Son durum ne? Bunların hepsini merak ediyoruz. İşte bu soruların cevabı için de Suriye'ye gidiyoruz. A Haber muhabiri Mehmet Geçgel gelişmeleri aktarmak için bizi bekliyor. Günaydın Mehmet. Nedir oradaki son durum? Paylaşır mısın bizimle?
Günaydın. Entegrasyonun sahaya yansıması için görüşmeler devam ediyor. Tabii varılan mütabakat ateşkes on beş gün süreyle uzatılmıştı. O ateşkes süresi sona erdi. Sahada neler oluyor? Aslında sahada anlaşmazlıklar yaşanıyor bazı noktalarda. Özellikle Kamışlı Havalimanı, Rümeylan Petrol Sahaları ve Semelka sınır kapısı çevresinde bu anlaşmazlıkların yoğunlaştığı ifade ediliyor. Sahadan aldığımız bilgiler bu yönde. Rümeylan sahaları incelenecek ee, ancak şu an için devredilmeyeceği ifade edildi. Sahadan alınan bilgiler doğrultusunda hükümet yetkilileri tesislerin ve geçiş noktalarının içerisinde bulunuyor. Bu noktaların tamamının teslim edilmesini istiyor ve öte yandan e, hükümet Y P G'nin tamamen çekilmesini ve o noktadaki asayiş unsurlarının tamamını da iç güvenlik personellerine devredilmesini istiyor. Y P G de buna e, onay vermediğini ifade ediyor. Özellikle Y P G'nin ağır silahları teslim etmeyi reddetmesi nedeniyle iki taraf karşılıklı e, anlaşmazlıklar yaşamaya devam ediyor. Bunu ifade edelim. E, mütabakatta Aynel Arap bölgesi, Kamışlı ve Haseke bölgelerindeki ağır silahların tamamının teslim edileceği ifade ediliyordu. E, şu ana kadar herhangi bir şekilde ağır silahlar teslim edilmedi. E, tabii Y P G içerisinde bulunan Y P G'de üç ayrı tümende entegre edilecek ifadesi kullanılmıştı ama daha sonra bunun Tugay olacağı olmasına karar verildi. üç ayrı Tugay olarak entegre edilecek. Bu Tugayların nerede bulunacağına da karar verildi. Kamışlı'da ve e, Haseke çevresinde bulunacak. Aynel Arap bölgesinde bu Tugaylar bulunmayacak. Bu da geride bıraktığımız günde yapılan açıklamalar arasında yer alıyor. E, bazı noktalarda anlaşmazlıklar var. Bu anlaşmazlıkların çözülmesi için de görüşmeler devam ediyor. Elbette ki bu görüşmelere de A B D'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barak da e, arabuluculuk yapıyor ve e, bu hafta özellikle gelecek açıklamalar da oldukça önemli. Çünkü Suriye hükümeti hem sınır kapılarının tamamını hem de bölgede bulunan sözde özerk yönetim altında kurulan kurumların tamamının e, hükümete devredilmesini istiyor. Bunların içerisinde tabii petrol sahaları ve Kamışlı Havalimanı da var. Petrol sahalarında incelemeler başladı. Kamışlı Havalimanı'na da Suriye bayrağı asıldı. Buralarında teslim teslimi içinde hem görüşmeler yapılıyor hem de incelemeler sürüyor. Şu ana kadar bölgede operasyonun tekrar devam edeceğine yönelik herhangi bir sinyal yok. Sadece entegrasyonun tam anlamıyla sahaya yansıması için görüşmeler yapılıyor ama bu anlaşmazlıkların olduğunu da ifade edelim. Diğer yandan da entegrasyonu bozmaya yönelik bazı Y P G içerisinde bulunan grupların da provokatif girişimleri de olduğunu sizlerle paylaşalım. Suriye ordusu henüz geri çekilmiş değil.
Hala hem Aynel Arap çevresinde hem de Kamışlı ve Haseke çevresinde konuşlanmaya devam ediyor. Biz bölgedeyiz, gelişmeleri takip ediyoruz.